on yedi Nisan iki bin yirmi beş Perşembe. Taceddin Kutay, Akşam Gazetesi. Yargı süreci ve toplumsal algı. B. Editörlerinden okuduğum GENAR Türkiye raporunun nisan ayı saha araştırması şimdiye kadar sonucunu en fazla merakla beklediğim araştırmaydı. Ekrem İmamoğlu ve çevresine yönelik yürütülen yolsuzluk ve terör operasyonunun kamuoyunda nasıl makes bulduğunu herkes gibi ben de merakla bekliyordum. Araştırma sonuçları oldukça ilginç bir gerçeği ortaya koyuyor. Türkiye kamuoyu ideal edildiğinin aksine yargıya güvendiğini ortaya koyuyor. yüzde otuz altı nokta yedilik kesim her ne denirse densin Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk yapmadığını ve masum olduğuna olan inancını ortaya koyuyor ki bu oran Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut oy oranıyla paralellik arz ediyor. Buna karşın Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk yaptığına yönelik kesin hüküm beyan edenlerin oranı yüzde yirmi sekiz nokta beş olarak gözüküyor. yüzde yirmi altıya varan oranlarda ise vatandaş yargı sürecinin sonucunda Ekrem İmamoğlu'nun suçlu mu suçsuz mu olduğunun ortaya çıkacağını vurguluyor. Bu son derece önemli bir sonuç. Zira sürecin politik bir zaviyeden okunmasına yönelik muhalefet baskısı ve içerik adına çok az şey söyleniyor olması, sosyal medya başta olmak üzere kamuoyunda sürüp giden tartışmaların politik bir zaviyeden yürümesine sebebiyet verdi. Böyle bir ortamda yargı sürecinin hala toplumun önerdiği ve kesimi tarafından önemseniyor olması umut verici bir gelişme. Karşılıklı iki cephede yankı odalarında süren bir sağırlar kavgasının dışında sürüp gitmesi gereken doğal akışın kısmen de olsa sürdüğünü gösteriyor. Araştırma otuzdan fazla soruyu kapsıyor ve çapraz okumayla varılabilecek çok çeşitli sonuçlar var. En önemli netice şu: her ne kadar C H P süreç boyunca muhalefeti neredeyse bir bütün olarak yanına çekmeyi başarmış olsa da eylemlerini toplumun geniş kesimlerine yaymayı başaramamış vaziyette. Önceleri birkaç vecihle altını çizmeye gayret ettiğim ve boykotun politik yahut ekonomik bir neticenin beklenmediği, aksine sosyal bir kopuşun amaçlandığı tezimizi doğrular mahiyette sonuçlar elde ettik. Buna karşın amaçlanan neticenin hasıl olmadığı, aksine kendisini muhalif olarak tanımlayanlarla sınırlı kalan eylemlerin AK Parti'ye eleştirel yaklaşanlara önemli oranda ulaşmadığı tespit ediliyor. Altı çizilmesi gereken bir diğer önemli husus da şu: toplumda sürecin yargı boyutuna yönelik var olan beklentinin iddianame sürecinin gelişmesi ve içerik hakkında daha fazla bilgi sahibi olunmasıyla artacağına yönelik eğilimin saha sonuçlarına yansıyor. Bütün bu sonuçlar özellikle C H P'ye eleştirel yaklaşan bir kesimin yapmış olduğu muhalefetin gösterilerinin amacı siyasal bir etki oluşturmaktan çok Olası itirafçıların cesaretini kırmaya yönelik bir baskı oluşturmaktır tezini doğrular mahiyette görünüyor. Öte yandan hali hazırda ifadesini vermiş otuz itirafçının olduğu, altmışa yakın itirafçının ise ifade vermeye hazır olduğu davayı yakından takip edenler tarafından ifade ediliyor. Buysa oluşturulmaya çalışılan basıncın amacına ulaşmadığını ortaya koyuyor. Mayıs ayında daha sağlıklı veriler elde edeceğimiz muhakkaktır. Bekleyip göreceğiz.